Merhaba arkadaşlar, ben Sadık. Bugün sizlerle beraber bir resmi mozaik yapmayı öğreneceğiz. Öncelikle browser'ımızı açıyoruz ve ihtiyacımız olan programımızı yazıyoruz. andreamosaic arkadaşlar programımızın ismi. Bu program bize bu işlemde yardımcı olacak arkadaşlar. Birçok program var ama andreamosaic kullanış itibariyle diğer programlara göre çok basit. Göreceksiniz. Ee, yükleyelim hemen. İnternetim biraz yavaş, kusura bakmayın. Kendi sitesi var hemen arkadaşlar. İndiriyoruz. Buraya tıkladığınız zaman arkadaşlar inecek. Ben daha önce indirmiştim. Ee, zaman kaybetmeye pek niyetimiz yok arkadaşlar. Hemen setup'ına tıklayıp kurma işlemini başlatıyoruz. Kurulumu gayet basit. Ee, standart diğer programlar gibi basit bir şekilde kuruyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bitti. Ben hemen buradan kare olarak seçiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada birçok seçenek var ama ben size burada işimize en çok yarayan seçeneklerden bahsedeceğim. Öncelikle hangi resme e, işlem yapacağımızı seçiyoruz arkadaşlar. Buradan hemen seçiyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar birçok kare var burada. Bu, bu sefer bu karelere hangi fotoğrafları empoze, hangi fotoğrafları entegre edeceğim, edeceğiz arkadaşlar. O fotoğrafları seçiyoruz. Hemen buradan arkadaşlar e, Türk bayrağından, Türk bayraklarından güzel bir Türk bayrağı oluşturmayı ben istemiştim. Buradan ise arkadaşlar program formatında bu fotoğrafları çevireceğiz. Hemen bir dosya seçip e, bu formatı program kendisi oluşturuyor arkadaşlar. MaLesson yazalım örnek olarak. OK diyelim. Gördüğünüz gibi tüm resimler arkadaşlar buraya geldi. OK diyoruz arkadaşlar. Şimdi sol tarafa bakalım. Bizim burada hangi seçeneklere ihtiyacımız olduğuna öğrenelim. Burada bin kare demiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki bin kare de olabiliyor. yüz kare de olabiliyor. on bin kare de olabiliyor arkadaşlar. Biz burada üç bini seçelim. Sırasıyla gelmek gerekirse burada arkadaşlar bir resmi kaç defa kullanabileceğimizi e, belirtiyoruz. Mesela dört, beş de, beş defa arkadaşlar, dört defa, yüz defa da bir resmi yüz defa da kullanabilir. Seçtiğimiz e, karelere göre bu değişiyor arkadaşlar. Biz buna elli diyelim veya beş yüz diyelim. Bunu da biraz azaltalım ki resmimiz çıksın.
Buradaki işaretler de arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi resimler açacak. Buradaki arkadaşlar resimlerde kutunun içine yerle, kutuların içine yerleştirdiğimiz resimlerin pozisyonunu bize burada ayarlamaya imkan veriyor. doksan derecelik, yüz derecelik ayna gibi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada ise e, son olarak arkadaşlar burada ise opacity diyebileceğimiz bir değer var arkadaşlar. Buradaki şeffaflık değeri arkadaşlar ne kadar yüksek olursa arkadaşlar içine entegre ettiğimiz resimler görüntüsü daha net, daha belirgin ama ne kadar e, yüzdeliği yüksek olursa arkadaşlar içine e, koyduğumuz resimlerin görünüşü biraz daha soluk olacaktır. Bu daha iyi arkadaşlar. yüzde elli altmış bunlar için standart değer. Bunu biraz daha düşüreyim çünkü e, fotoğraf azalttık. bin kare diyelim. Hemen başlasın arkadaşlar işlemimize. Gördüğünüz gibi hemen geldi. Biraz yavaş oluyor. Evet diyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar resmimiz geldi. Türk bayraklarıyla güzel bir Türk bayrağını oluşturduk. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sorun olursa videonun altında yorumlara bırakmanız kafi olacaktır. İyi günler.